Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Erkan Meriç ve Yağmur Öztürk çifti nişanlandılar. Herkes onların bu mutlu gününde onları yalnız bırakmadı. Sevenleri, yakınları yanındaydı ve onların birbirinden güzel görüntülerini izlemektesiniz. Sizler için muhteşem videolar paylaştık ve daha da hiç görmediğiniz videolarımız var. Bakarak, severek çok eğleneceksiniz. Evet arkadaşlar, Erkan Meriç ve Yağmur Öztürk çiftinin en mutlu günlerinde ve onların birbirlerini birlikte çok özel günlerinde yalnız bırakmayan yakın akrabalarını selamla ve saygılarıyla hepsini karşılamış oldular. Onların bu güzel gününde anne babaları yanındaydı ve çok özel görüntüler ekranlarımıza geliyor. Erkan Meriç ve Yağmur Öztürk çiftinin yepyeni günlerinden mutluluk dolu kareleri sizler için ekranlara gelecek. Ve nişan gününden çok özel fotoğrafları sizler için paylaşmış olduk. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın.